Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında Samsunspor'u üç ila iki mağlup etti. Maçtan dakikalar, ilk yarı, sekizinci dakikada Galatasaray öne geçti. Torreira ile yaptığı verkaçla ceza sahasına giren Sané'nin sağ çaprazdan vuruşunda, Meşin yuvarlak uzak direğin dibinden ağlarla buluştu, bir ila sıfır. yirmi ikinci dakikada Abdülkerim Bardakçı'nın sol kanattan ortasında, penaltı noktası civarındaki Osimhen'in kafa vuruşunda kaleci Okan Kocuk Meşin yuvarlağı çeldi. Dönen topu ceza sahasının sol tarafında önünde bulan Osimhen, Meşin yuvarlağı içeriye çevirdi. Ceza sahası ön çizgisi üzerinde bulunan Sané'nin bekletmeden vuruşunda top, üstten out'a çıktı. yirmi dokuzuncu dakikada Galatasaray, farkı ikiye çıkardı. Kendi yarı alanından aldığı topla sağ kanattan ceza sahası doğru ilerleyen Sané, pasını Osimhen'e aktardı. Nijeryalı golcünün, ceza sahası sağ çaprazından vuruşunda Meşin yuvarlak ağlarla buluştu, iki ila sıfır. kırk beşinci dakikada Holse'nin yaklaşık otuz beş metreden çektiği şutta kaleci Uğurcan Çakır, Meşin yuvarlağı kurtardı. kırk beş artı ikinci dakikada Kazımcan Karataş'ın pasıyla ceza yayında topla buluşan Sané'nin şutunda, Meşin yuvarlak üstten out'a çıktı. Galatasaray, ilk yarıyı iki ila sıfır önde tamamladı. kırk altı ikinci devre başladı. Galatasaray'da Lemina'nın yerine Arda Ünyay oyuna dahil oldu. Samsunspor'da ise Eyüp Aydın çıktı. N T C Ham girdi. kırk altı Samsunspor etkili geldi. Topla birlikte rakip yarı alana geçen Musaba, sağına çekerek vuruşunu yaptı ancak Meşin yuvarlak üstten out'a gitti. elli bir Samsunspor gole yaklaştı. Ceza sahası dışında topla buluşan N T C Ham'ın şutunu kaleci Uğurcan kornere çeldi. elli altı gol, Samsunspor farkı bire indirdi. Sağ kanatta topla buluşan Emre Kılınç, Kazımcan'a attığı çalım sonrası ortasını yaptı. Meşin yuvarlağa kafasıyla dokunan Musaba, fileleri sarstı ve durumu iki ila bire getirdi. altmış yedi Galatasaray'da İlkay Gündoğan çıktı. Yunus Akgün oyunda, seksen Samsunspor eşitliğe çok yaklaştı. Ceza sahasının solunda topla buluşan Tomasson'un ayak dışı vuruşu direğin hemen yanından out'a gitti. seksen sekiz gol, Samsunspor beraberliği yakaladı. Sağ kanatta topla buluşan ve çalımlarla ceza sahasına giren Emre Kılınç'ın vuruşu savunmaya da çarparak ağlarla buluştu ve skor iki ila ikiye geldi.
doksan artı iki gol, Galatasaray yeniden önde. Ceza sahası içine doldurulan topa röveşata vuruş yapan Osimhen'in şutu fileleri sarstı ve skor üç ila ikiye geldi. Galatasaray, ilk yarıyı iki ila sıfır önde tamamladı.